Herkese merhaba arkadaşlar.
Umarım yanlış şeyler yap.
Zeyrek Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Öbür marulu verin bana.
Bugün sizlerle İnci ve Tırmık'ın oyun videosunu çekmek için
Onu ver bakayım bana. Onun eşi nerede ya?
buradayım.
Onun eşi nerede? Az önce buradaydı.
Onlar izlemekten ne konuştuğumun da farkına varamadım gerçekten.
Tamam bak burada eşi.
Çok tatlışlar çünkü.
Bak bak bak. Bak bunun eşi falan senin arkanda.
Hop.
Bak onun eşi burada.
Ay Tırmık tut şu topu Tırmık. Tırmık topu tut Tırmık Tırmık. Oo.
Bak kiraz da var orada.
Tırmık kendi kaleme gol atacaktım az kalsın. Oo.
Ama şunu üzümün
İnci görüyor musun, top böyle oynanır artık.
ben atma. Bunları
Sen kız başına top oynamayı bilmiyorsun tabii ki. Görüyorsun bak, top böyle oynanır.
koymasana.
Oo.
Lazım da belki de şu üzümün şeyini falan bul. Arkada falan bak Allah Allah. Ne demek?
İnci ne oldu?
Hemen gözünün önündeyim.
Top oynamayacak mısın? Hadi.
Şunu da arkada ben. Ekmek olsun. Tamam.
Evet İnci, gördün mü nasıl havaya attım İnci topu?
Başka bir şey yapma. Sadece şu an şu
Çok güzeldi. İnci ya, kalk benimle top oyna lütfen.
var mı?
Sen böyle yatınca benim canım sıkılıyor. Hop, top benim. Sana vermem ki. Sana vermem tabii ki. Sıra bende. Bak Tırmık. Ne güzel oynuyorum ben de topu, değil mi?
Bak çilek yatağın altında.
Ah!
Çilek yatağın altında. Benim yatağım.
Tırmık, bu top benden kaçıyor. Tutamıyorum, tutamıyorum. Ver bakayım sen o topu. Sen top oynamayı beceremiyorsun İnci.
Nerede bunun şeyi?
Ay. Hadi ama.
Vallahi asla kaybettim.
Aa, evet, gol atacağız.
Bulunacak tamam mı? Orada da. Bak orada.
İnci bak, İnci bak, bak İnci bak. Nasıl tutuyorum topu bak İnci. Bak işte böyle. Bak böyle alıyorsun, havaya kalkıyorsun İnci. Biz futbol oynamıyoruz. Biz biraz daha ayağa kalkarsak basketbol oynayacağız. Hadi bakalım. Evet. İşte böyle. Gel bakalım. Gel bakalım. Hı, şöyle. Ya Tırmık ya. Topu oralara falan mı kaçırıyorsun? Şimdi ne olacak? Oo.
Burası da fırın tamam mı?
Bak orada balıklar var. Bak orada.
Hadi ama Tırmık, seni bekliyorum. Şu topu bana da atar mısın lütfen? Oradan alamazsın ki. İnci bu tarafa gelmen lazım. Oradan alamazsın çünkü topu. Evet, işte orada dur. Evet, hadi. Çıkar şu topu artık oradan. Allah'ım ya. Bak sinirleniyorum Tırmık şimdi.
Bu da benim yerine kalacağım.
Hadi. Hah, geldi top.
Bunu kullanmayacağım. Ekmek.
İşte böyle. Canım sıkıldı ya.
Hayır tutar.
İnci sen de bana hiç yardım etmiyorsun çünkü. Oh, işte böyle.
Tabakları. O yeşil tabağı var. Yeşil tabağı var. Orada ya, gözümün önünde. Koyma, koyma, koyma.
Şu balonlar da neymiş?
Ver yumurtayı.
Bunları acaba birazcık baksak mı? Nasıl bir şeyler gerçekten bilmiyorum. Oo. Benim boks torbam gelmiş İnci, gördün mü? Evet İnci.
Bu da yumurtamız.
Şimdi bugün antrenmana katılmam lazım.
Telefon. Hangi minik araba?
İnci merhaba. Ay! Bana pati atıyorsun demek, öyle mi? Seni çirkinsin. Ay merhaba. <laughs> Şapşik. Hadi ama. Tırmık benim canım sıkılıyor hadi. Allah Allah. Şuna bak ya. Tuğsemciğim. Sen de videomuza katılmak ister misin?
Evet.
Evet. Tuğsem ve Tuğberk geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben açılış yapmıştım anneciğim.
Kanalıma hoş geldiniz. Yine de merhaba diyelim. Nerede bu kedi? Tırmık. Bak. Tırmık.
Buraya getirin anneciğim.
Bak hayır, oynuyor annem, oynuyor.
Video çekiyorum Tuğberk'cim, koyar mısın?
Bak, bak kaçırdın ya.
Tamam, biraz da bununla oynamak istiyorum. Tuğsem Ela'nın tenceresinin kapağını buldum. Onunla oyun oynamak istiyorum. Aa, onu sen mi patlattın Tuğsem şimdi?
Ya öyleydi kendisi. Bak inmiş yeşil var, slime gibi.
Evet, ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum.
Slime
Evet, Tuğberk kedi oynatacaktı ama vazgeçti. Tuğberk kendi oynamaya karar verdi. İnmiş balonu slime gibi yapıyor şu anda. <laughs> Kral Şakir'in gözleri pörtlüyor. Aa, sıkma beni Tuğberk.
Ben de. Bakın.
Aa, kafam patlayacak. Tuğsem yapma.
Arkadaşlar ya çok komik değil mi?
Ya tırmık ya. Ya tırmık ya. Tuğsem ve Tuğberk seni rahat bırakmıyorlar ya. Video çekemiyorum.
Verir misin ya? Buyurun.
Tırmık. Tırmık.
Tırmık. Tırmık şunu patlatır mısın artık ya?
Tuğsemciğim sana sarı top şeye gitti anneciğim. Onu verir misin?
Şurada mı?
Yok hayır, şu koltuğun altına gitti. Ya oyuncağımızı patlattılar. Tuğberk. Tuğberk. Hiç komik değil oğlum.
Anne onlar İnci oynuyor.
İnci mi oynuyor? İnci nerede kızım?
İnci burada koltuğun arkasında.
Tamam şey yapsana şu onu getirsene. Tuğberk'cim.
Efendim.
Gelir misin anneciğim?
Tavuğu getir.
Tamam.
Bırak.
Bırak oğlum.
Tavukçuk.
Bak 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 bak. Evet. Hadi Tuğsem benimle oyun oyna ne olursun ya. Benim canım çok sıkılıyor. Tuğsem. Hadi. Oyun oynayalım Tuğsem. Yavaşça oynayalım Tuğsem. Hop hop hop. Yakalayacağım seni. Tuğsem öbür...
Ayağım.
Tuğsem başımı döndürdün ya. Allah Allah. Ver kız şu ipi.
Bırak. Yılan. Bu yılan.
Ya. Hop.
Arda bir çıksana. Yapma.
Aşkım. Hop. Tuğsem.
Birazcık da ben yapabilir miyim?
Tuğsem başım döndü Tuğsem.
Bırakır mısın şunu?
Ay bırakmayacağım ben onu. Allah Allah.
Birazcık da ben yapsam mı anne? Birazcık da ben.
Tamam sen de yaparsın. Evet İnci geldi. İnci geldi. İnci geldi. İnci şu anda nasıl davransam diye bekliyor.
Azıcık da İnci'yi oynatalım. İnci oynamak istiyor.
Tuğsem acaba mavi tarafını mı onlara versen kızım, top gibi olan yeri?
Oynamıyorlar ki onlar. Bak.
Anne bak.
Bak şimdi Tuğsem. Ay!
Bırak, bırak şunu.
Tuğsem İnci'ye baksana nasıl bak bekliyor şu anda atlamak için. <gasps> Of! Ya Tuğsem beni sen maratonlara falan mı şey yapıyorsun, hazırlıyorsun anlamadım ki. Hop hop beni hoplatıp duruyorsun.
Hop hop benim adım hop hop. Hop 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 benim adım hop hop.
Evet bak Tuğsemciğim tırmağa bak şimdi kızım.
Hop hop benim adım. Hop hop hop. Tırmık tırmık.
Hop.
Arkadaşlar bakın Tırmık Efendi geldi. Şimdi şu tarafta yapalım.
Wow. <laughs> İnci sakin ol dostum.
Hayır.
İnci sakin olur musun?
Hayır bak.
Of çok güzel ya Tuğsiş. İnci. Kızım, güzel kızım.
Anne görseydin keşke yakalasaydı.
Yakalamış olabilir anneciğim. Güzel kızım. Çok zarif bizim kızımız ya.
Anne aşağıya tutmuştum ya sen. Çok güzel bir hareket yapmıştın.
Evet. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun.
Hayır.
Başka kedi videolarımız da olacak.
Uğraş uğraş. Hadi uğraş.
Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın.
Bakın şimdi size son bir hareket daha yapalım mı?
Bu arada biz
Arkadaşlar bakar mısınız? Nereye cırmaladı?
evet.
Bir de şuramı cırmaladılar.
Kedi beslemede daha yeniyiz. Kedilerin oyunlarında yani nelerden hoşlandığını bilenleriniz elbette ki vardır. Yorumlarda bize de bilgi verirseniz seviniriz. Bir dahaki videomuzda kedileri nasıl oynatacağımız hakkında yardımcı olmuş olursunuz.
Aa, elimi ısırdı arkadaşlar. Ya. Bu da çok tatlı.
Aa!
Bu da çok tatlı.
İnci.
Ne?
Gel kızım.
What?
İnci.
İnci gel.
İnci gel. <laughs> Tırmık.
Bak.
Videoyu kapatamıyoruz. Yaptıkları her hareketi sizlerle paylaşmak istediğimiz için.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Hoşça kalın.
Evet. Alın çocuğu. Var ya şu kedi şeysi.
Kapatsana videoyu.
Var ya var ya.
Hiç oynama.
Like. Kalsın kapatıyordum.